Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok çekeceğiz. Çekeceğiz değil, izleyeceğiz. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bu arada bu videoya tam 10 like istiyorum. 10. Yalan değil, 10 bak. 10 yeterli. Yani millet gidiyor 200 bin like istiyor, biz 10 like. Hadi be. Gelecekte de biz 100 bin oluruz.
Bayramın kutlu olsun Niloya. Senin de Mete.
Tamam, çok güzel. Yavaş yavaş oluyor.
Ve
Yalnızlar şehrinə xoş gəlmisən. Hər üzünə güləni dost sanma.
burada ne var?
Deyəni qəlbinə qoyma.
He. Kıskançlık gibi bir şey. Nasıl yapmışlar ya?
Bu bir daha gelmeyecek bir insan. Yaşanmayacak bir varlık bu. Kendimden geçiyorum dinlediğim zaman.
Güzel.
Efekt verdim kendime.
Part 1.
Efekt ver, efekt ver, efekt ver,
Efekt verdim kendime.
Efekt verdim kendime.
Efekt verdim kendime. Efekt verdim kendime.
Böyle oluyor değil mi? Arkadaşınız sohbette bir şey yazacak. Bir saat bekliyoruz. Sen de uyumuş be. O kadar saat içinde MRB mi yazdın yani, merhaba.
Kanala abone olan herkese
Doğru cevap.
Bu arada bir dakika. Bu videoyu beğenip yani bu videoyu beğenip kanalıma abone olana inşallah ve inşallah istediği karakter çıkar. Bak kim olduğunu sormuyorum. Sen izleyen, şu anki izleyen, inşallah şu an like attıysan videoma ve abone olduysan inşallah sen hangi karakteri istiyorsan Allah'ım inşallah şu an izleyene abone olup like attıysa inşallah istediği karakter çıkar.
Ben bunların hepsini tek başıma dövebilirim.
Dövemezsin abi.
Aferin. Doğru cevap. Dövemem.
Nasıl döveceksin o ultini şimdi? Ne şimdi bu? Bu ne şimdi? Evet, tamam. He. Dolanıyorlar şu Türk askeri şeyiyle.
O Mike gitti. Mike diye bir şey kalmadı.
Size benim kankamı anlatamam ki. Top işinde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki.
Tik.
Özürlü gibi hareketler yapar ama yufka yürekli. Kendini her ortamda belli eder, deli dolu birisi. O benim kankam.
Kankam.
Dedikodusuz yapamayan, beni sırtımdan vurmayan, bana zarar gelse çıldıran o benim kankam.
Ben dedikodu.
Salyana sümüğüne kurban.
Ben daha doymadım.
Oha, doymadın mı sen? Oha, yetmedin mi sana? Düş, patla düş, yaktın öldürdün beni valla. Oha.
Tek. Aha, bir tanesine tek atamadı. Bir tane barley kaldı.
Kafamdan çıkmıyor.
Yana da bu yana da salla. Evir çevir kıvır çevir salla.
Bak, ressam değilim. Resim çizmeyi de beceremem. Mutluluğun resmini çizemem. Ama bana dersen ki acı, onun heykelini dikerim.
Onun heykelini dikerim. Bunu biliyordum.
Adamlara gidiyorsun, şekil yapıyorsun orada. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Lan
Evet, arkada. Birebir.
Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın kandan, bırakın candan. İste babandan belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın kandan, bırakın candan.
Bunlar oldu.
İste
Takım olalım kardeş. Tamam kanka. Takım olsana. Bir dakika. Oo, ben bir daha izlemek istiyorum bunu. Bu gerçekten güzelmiş. Bir dakika. Gerçekten klon sandım ben de.
Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın kandan, bırakın candan. İste babandan belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan.
Devam falan mı gelecek?
Hadi gülüm yandan.
Oraya. Ne var burada? He, biliyorum bunu. Hiper ayısı var.
Geldi güzelleri, bilirəm həyatın çox uzun görmüsən. Yalnızlar şəhərinə xoş gəlmisən. Hər üzünə güləni dost sanma, hər sevirəm deyəni qəlbinə qoyma.
Bu şarkı güzelmiş.
Sana inanıyorum dedi, inanıyorum dedi, vah vah vah. İşte vah vah vah. Arkadaşlar bu videoluktan bu kadardı. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada başka bir videoya geçtim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.